<laughs> Görüyorum birkaç gündür. Ee, özellikle renkleri de dikkatimi çekiyor. Normal e, bir yosun rengi değil.
Hı hı.
Zannediyorum e, dışarılardan taşınıyor.
Evet.
Ee, bu mevsimlerde zannediyorum oluyor. Çok da fazla var. Birkaç gündür dolaşıyorum.
Hı hı.
Ee, zannediyorum ekipler de bununla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Ee, toparlayacaklar zannediyorum. Bugün de çok fazla lodos var.
Evet.
Onun da etkisiyle kıyıya çok taşınma e, olabilir.
Hı hı.
E, umarım en kısa zamanda temizlerler.
Anladım.
<laughs>
Evet, çok kötü, çok kötü sahil. Temizlenmesi lazım buranın.
Şu an ekipler çalışıyor zaten.
Hele evet. Tabii ki temizlenirse çok mutlu oluruz.
Bayağı var mı peki sahili boyunca?
Evet, bayağı var. Şeye kadar, Bostancı'ya kadar böyle ara ara var.